Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanın detaylarına geçmeden önce çok kısa vaktinizi ayırarak kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz seviniriz. Rüyada bıçak görmek, tartışma, kavga ve ayrılığı işaret etmektedir. Rüyada bıçak görmek, iş hayatınızda bir takım zararlar edeceğinize işaret etmektedir. Rüyada elinde bıçak tuttuğunu görmek, güç ve zenginliğin daim olacağına işaret etmektedir. Rüyada bıçakla bir şey kestiğini görmek, eline para geçeceğine işaret etmektedir. Rüyada bıçak kaybettiğini görmek tehlikelerden kurtulacağını işaret etmektedir. Rüyada bıçak sakladığını görmek yine tehditten korkulacağını işaret etmektedir. Rüyada bıçak kırmadığını görmek işlerin yolunda gideceğine işaret etmektedir. Rüyada bıçak taşıdığını görmek, insanlardan zarar görmemek için dikkatli olmanız gerektiğine işaret etmektedir ve bıçak taşıdığını görmek ölümle burunu buruna gelebileceğinize işaret etmektedir. Sizin de anlamını merak ettiğiniz rüyalar varsa videonun altındaki yorum kısmına rüyanızı yazabilir veya açıklama kısmındaki adreslerden bize ulaşabilirsiniz. Bu tarz videolardan anında haberdar olmak için abone olduktan sonra bildirim zilini açmayı unutmayın. Hayırlı rüyalar, hoşça kalın.